Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Bugün sizlerle birlikte bıçak yapacağız. Bunun gibi değil, başka bir kelebek de yapabiliriz diğer günler. Gösterebilirim size de. Hop bak şimdi böyle oynayacağım. Hadi bakalım. İlk böyle dümdüz bir çizgi. Tamam mı? Tamam mı? Şöyle güzel bir tane yaptınız çubuk. Diğer çubuk da yazma olacak bize. Şu kısmından bak. Bekle. Bunu güzelce bir düzleştirin arkadaşlar. Tamam mı? Bunu şöyle yapıyoruz. Heh, oldu. Şimdi burayı kesiyoruz. Burada çok olan yeri kesiyoruz. Heh. Böyle bir sap kalıyor bize. Tamam. Bir dakika, bir şey geleceğim onlara. Hemen geliyorum. Evet, kendimi düzeltip geldim. Sonra böyle oldu. Neyse. Tuttuğumuz ucu var bir tane. Şu ucu bir kenara atalım. Diğer çöplere çöpe atabilirsiniz ya da bir şey için kullanabilirsiniz. Benim bu kartonu var. Dese ablam koymuş. Neyse. Şuradan bak şu güzel bir kısa bir mesafeden kesin. İşte pititi de kocaman. Ah. Şuraya pititi hemen ben alıp geliyorum. Maalesef yokmuş ama ben bir şekilde <laughs> yapıştırdım silikon tabancasıyla. Neyse. Ondan sonra şuradan bir çizgi atacağız. Bak şöyle. Şuradan mı? Bir dakika ya. Şu an kafam karıştı. Şöyle. Buradan atacağız. Tam yarısına gelecek bir şekil. Tamam mı? <laughs> Bir dakika ya.
Ama kesiyor mu böyle? Çok. Kesmiyorum bunu. Pardon bu ara. Bu video 18 yaş üzeri bu ara. Küçüklere değil. Ben nasıl küçük oluyorum ama. Bir de zaten bir şey neyse. Şöyle bir şey kalacak. Onun parçasını bir tane daha alalım parçasından. Onu aynı parçasından bir tane daha istiyorum. Arkasına yapıştırın. İki parçayı alın. Birbirine patlayıp şurayı biraz da kesin. Neyse. Böyle kalsın yani. Siz isterseniz bunu bir tane daha kalıbını yapabilirsiniz. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha onu da bu şekilde getireceğiz. Şimdi şuradan alacağız. Bakalım. Ne? Pis, kesemiyorum şu an. Şuradan böyle yapmaya çalışıyorum. Onu uzun video çıkıyorum bir de ya üstüne. Belki de şimdi daha kolaylaştıracağım onları.
Bu şeklinde gelmesi gerekli. Yapamıyorum. <laughs> Neyse. Bunu daha çok küçülttük. Şöyle alın. Şuradan. Heh. Şuradan küçültün.
Şenol çık ses yapıyor.
Çok güzel. Şu şekil. Fıçı fıçı fıçı. Neyse. Sonra ortasından bir delik. Düşüyordu aşkısına şey. Deliği birazcık büyüteyim, hemen geliyorum. Pışık. Hadi pışık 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 pışık. Böyle bir şey olduktan sonra yapabilirsiniz. Böyleli pat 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 diye hesaplanıyor. Parça tuttum. Şimdi şey yapacağız. Hadi pışık. Ben bunu takayım gelip pışık. Pışık. Tam yaptım işte bıçağı. Şöyle birazcık daha şu taraf.
Çok güzel modelliyorum ben. İnternette gördüğüm vardı, onu yaptım arkadaşlar. Buraları maviye boyadım. Şöyle aynı şekilde. İlk buraya yaptım, birazcık kötü oldu böyle zımparaladım da. Zımparalayacağım da biraz daha. Sonra da buraya geçtim işte. Zımparalayacağız şimdi bunu. Çok zımparalamadım. Ucum çok. Neyse ben bunu keskin yapıp geliyorum. Siz de keskin yaparsınız. Oldu. Bak. Kadar çıktım. Oldu. Şimdi çevireceğim. Hadi lan. Yapamıyorum artık. Heh. Korkuyorum. Ben korkuyorum dedim. Ama sallamayı biliyorum. Bas. Yaptım bıçağı aşağı düştü. Şuradaki de bile. <laughs> Aşağısına düştü. Şimdi bunu geliyor. Video bitsin çünkü <laughs> çok şeyler yaşadı. Neyse. Bay bay. O zaman pışık. Pışık. Biraz bir çekileyim bakayım. Diye bir çekileyim. Bekle. Böyle. Şimdi şu an yapacağım. Ne içine soktum lan ben seni? <laughs> Neyse. Bay bay arkadaşlar. Ben kapattım artık. Bitti yani. Ha? Bitti o zaman. Hadi bakalım.